mahkemeye verdiğimiz gün Çin'den bir haber geldi. Çin Halk Cumhuriyeti 24. Halk Kurultayı'nda, yani bugün için 26 Aralık 2020 tarihinde bir toplantı gerçekleştirileceği ve bu Çin Halk Kurultayı'nda 24. Kurultayı'nda Türkiye ile Çin arasında Cumhurbaşkanları düzeyinde bir protokol imzalanarak bu protokolle Türkiye'deki bir kısım sözde Çin'in tabiriyle kullanıyorum, bölücülerin, radikal İslami teröristlerin Türkiye tarafından Çin'e iade edileceğiyle ilgili Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızın bir protokole imza atacağını, bunun öncesinde iki ülkenin de parlamentosunda bu kanun tasarısının onaylanması gerektiğiyle ilgili bir haberi okudum. Ve bu tasarının Çin tarafından işte bugün için onaylanacağı bilgisini aldım. Önümüzdeki süreçte de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bu yasa tasarısının geleceği bilgisi Çin tarafından haber edilmiş. Ama ben şunu açık söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan gibi Allah'tan korkan ve Allah'a hesap vereceği günü hesap eden ve bu milletinin aleyhine hiçbir şeye adım ve imza atmayacağına inandığımız bir siyasi liderin Çin'in 24. kurultayından çıkacak olan Türkiye-Çin arasındaki suçluların iadesi, terörizmle mücadele gibi Doğu Türkistanları içine alan bu anlaşmaya imza atmayacağını, bırakın imza atmayı, bu anlaşmanın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dahi gelmeyeceğini ben şerefim ve namusum üzerine burada buna taahhüt ediyorum. Ben devletime ve milletime, 80 milyon Türk halkına, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve Sayın Cumhurbaşkanımıza güveniyorum. Eğer bunun aksi olursa, Allah korusun böyle bir şey olmaz. Olursa Türkiye'deki on binlerce, yüz binlerce Doğu Türkistanlı biz Ankara'ya gideriz. Sayın Cumhurbaşkanımızın o Cumhurbaşkanlığı külliyesinde biz kendimizi yakarız. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı kimliğimizi de atarız. Bizim hepimizi Çin'e iade edin. Biz o iade edilen kardeşlerimizle birlikte şehit olmaya hazırız deriz ve her şeyden vazgeçeriz. Bu böyle biline. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Türk milletinin, Müslümanların ve bütün mazlumların yegane sığınağıdır. Allah'tan başka umudu olmayan, Allah'tan başka sığınağı olmayan bütün mazlumlara kucak açmış Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Çin gibi bugün zalim Yecüc Mecüc'e karşı eğer bir avuç Doğu Türkistanlıyı Çin'e iade edecek olursa, bunu bütün şeref ve namusumla temin ediyorum ki biz kendimizi Ankara'da yakacağımız gibi kimliklerimizi ve bütün ikametlerimizi iptal ederiz ve bizi de birlikte o kardeşlerimizle Çin'e iade edin deriz ve bunu da yaparız. Bundan zerre kadar kimsenin şüphesi olmasın.
Tıpkı benim Sayın Cumhurbaşkanımızın bu kararı meclisten geçirmeyeceğine ve bunu imzalamayacağına olan inancım gibi hiç kimse bundan şüphe etmesin ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti böyle bir ihanete imza atmaz. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın her zaman mazlumun yanında yer alarak kullandığı şu cümle hala benim kulaklarımda. İnönü iktidarı döneminde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Boraltan faciası diye Azerbaycan'dan Türkiye'ye sığınan, Sovyetler Birliği'nin zulmünden kaçıp Türkiye Anadolu topraklarına kendini atan onlarca Azerbaycan Türk'ü Kafkas askerinin o zaman Cumhuriyet Halk Partisi iktidar döneminde İnönü'nün talimatıyla Rusya'ya, Sovyetler Birliği'ne iade edildiğini ve Sovyetler Birliği'ne iade edilen o kardeşlerimizin Boraltan Köprüsü'nde şu yalvarışları hepimizin kulağında, bunu Sayın Cumhurbaşkanım da sık sık dile getirir. Bizi düşmana iade etmeyin. Bizi siz vurun, siz kurşuna dizin, bizi düşmana iade etmeyin diye okudukları o şiiri Sayın Cumhurbaşkanımız 80 milyona en az 80 defa okumuştur. Ben bu şiiri okuyan, bu imana ve bu ahlaka sahip olan Sayın Cumhurbaşkanımın bu ihanet belgesine ne meclisten ne de imzasından geçirmeyeceğine inanıyorum. Türk milleti de buna asla izin vermeyecektir. Onun için Doğu Türkistanlı kardeşlerimiz müsterih olsun. Seyit Tümtürk, Doğu Türkistan Milli Meclisi ve bizim yanımızdaki dava arkadaşlarımız bu davayı canını, hayatını, mematını, her şeyini feda edebilecek samimiyettedir. Biz bu davayı yapıyorsak birilerinin bizi alkışlaması ya da birilerinin bizi kınaması, bunlardan asla korkmadık. Kim ne der ki diye düşünmedik. Acaba yapacağımız işte Allah razı olur mu? Milletimiz razı olur mu? Kıyamet günü bunun hesabını verebilir miyiz? Hep bunu önceledik. Hep bunu ön plana aldık. Onun için şimdiye kadar sesimiz gür çıktı ve davamızda başarı elde ettik. Hiç kimsenin yapamadıklarını yaptık. Hiç kimsenin cüret edemediklerini ettik. Kimi zaman siyasi liderlerimizin yanlışlarına yanlış diyebildik. Doğrularını alkışladık. Bu asla onlara karşı olduğumuz değil ama Doğu Türkistanlıların hak ve hukukunu korumaya yönelik her türlü fedakarlığı yapabileceğimizi göstermek içindi. Zaman zaman Türkiye'de siyaseten bypass edildik. Zaman zaman Türkiye'de siyaseten dışlandık. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Türk milletinin sadık bir vatandaşı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir ferdiyiz. Ama aynı zamanda da Doğu Türkistanlıyız, bir Uygur Türküyüz. Nasıl Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin menfaatini ve bekasını koruyorsak, Doğu Türkistanlı Uygur Türklerinin ve mazlum kardeşlerimizin hak ve hukukunu da aynı samimiyetle koruyarak geldik. O yüzden Cenab-ı Allah en güzel faaliyetleri, en güzel hizmetleri bizlere nasip etmekte. Bu yapılan faaliyetler, bakın dün Çağlayan'da Doğu Perinçek'i mahkemeye verdik. Bu bizim kabiliyetimiz, bu bizim irademiz, bunun çok ötesinde, bu değil. Cenab-ı Allah bizi sevdiği için bu millete bizi sevdirdi ve bu güzel hizmetleri bize yaptırdığı için Cenab-ı Allah bu hizmetleri bizlere müyesser etti. Elhamdülillah. Biz inanıyoruz ki bir bayrak altında birleşirsek, hak ve adalet üstünde birleşirsek, milletimizin davasını kendi namus davamız gibi görürsek, bunu bir menfaat davası gibi gitmezsek, birilerinden korkup bu davayı suistimal etmezsek, hakkı üstün tutarsak, hak da bizi üstün tutar ve inşallah biz galebe çalarız ve Doğu Türkistan'ın bağımsızlığına imza atarız. Artık gün birlik günüdür. Artık gün makam, mensep, şöhret günü değildir. Her şeyimizden, bütün nefsimizden vazgeçerek bu davayı üstün tutalım, hakkı üstün tutalım, milletin menfaatini üstün tutalım, milletin iradesi altında birleşelim, milletimizin iradesine hürmet edelim, saygı duyalım ve inşallah Allah bize yardım edecektir. Ben size bu güzel program için çok teşekkür